Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bıçak topu oynuyoruz. Ben hemen geleceğim. Geldim arkadaşlar, geldim, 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 geldim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte her zamanki gibi bıçak topu oynuyoruz. Bu arada ben yeni yetenek aldım. Vallahi bayağı çok iyi bir yetenek. Bu yeteneğin bu yeteneğin özelliklerini anla, an, ne oldu da? Ben tıklayayım. Oh, Allah'tan bize gelmiştik. Bu yeteneğin özel gücü şöyle. Siz yeteneğe bastığınızda bir şey oluyor. Yani diğer kişiler, diyelim birinin kalkan alma, kalkan özelliği var. Diyelim kızgın saptırma özelliği var. Diyelim işte onlar olmuyor yani. On, diyelim kullandınız bu özelliği, onlar diğer özelliklerini kullanamıyorlar. Bak şu an yaptığımda şey oldu. Yani onlar artık özel gücünü kullanamıyorlar yani birkaç süreyle. Neyse arkadaşlar, bunu bayağı çok başka bir videoda anlatırım çünkü çok uzun. Ters olursa anlatırım. Pata! Banana pula diye biri bana şey yaptı. Allah görmedim. Aa öldüm, nasıl öldüm lan? Bastım arkadaş. İşte anlatayım bu da. Ee, şunlar bilmiyorum. Bunlar başka bir zaman gelecekmiş. Ama sanırım şu var. Şunun özelliği sanırım şöyle. E, seni itiyor yani. Bu özelliği kullandığınızda yanındaki kişiyi uzağa itiyor. Şimdi bakın. Bu ilk çizgi. Adı çizgi. Çok hızlı hareket etmenizi sağlar. İşte freezer falan. Bakın şimdi. Diyelim birinde bu var, birinde bu var, birinde bu var, birinde bu var, birinde bu var. Sizde bu var, tamam mı? Bunu kullanıyorsunuz. Bunu kullandıktan sonra ne oluyor söyleyeyim mi? Bunun üstünde çarpı işareti oluyor yani. Diyelim kuyuya bastınız, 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 bastınız olmuyor. Bu arada arkadaşlar ben ismimi değiştireceğim. Değiştirebilirsem. Adını kızartmalı <laughs> ekmek yapacağım. O yüzden bazen ismimi değiştirebilirim.
Mavi kara delik var ama benim en istediğim şey kırmızı kara delik. O, onun patladığında çok güzel, çok güzel oluyor. Oğlum bana niye geliyor? Fark etmedim valla. Hop! Yani şu an kullanabiliyor. Çünkü ben basmadan önce kullandım ama şimdi kullanamaz. Bakın şimdi kullanamaz. Bakın sakın böyle yapmayın, bazen ölebiliyorsunuz. Böyle yapın. Ben de niye kasıyor? Arkadaşlar. Neyse. Ben işte burada bu da Roblox'ta şey alabiliyorsunuz zaten arkadaşlar. Arkadaşlar ama şu ne hiçbir fikrim yok. Kılıçlarda e, hani bunlar var işte. Bana şu gel gelse keşke. Bana tam o geliyordu. Arkadaşlar bana tam şu geliyordu kırılma yeteneği ama bu geldi. Oğlum niye bana istek attı? Dur sıralamaya bakayım. Oğlum en iyisi de değilmişim lan. Arkadaşlar bu arada ben çok oynadığım için yüz altı kişi öldüm ve biz ay, yani yüz altı kere kazandım. bin sekiz yüz seksen üç kişi öldürmüşüm. Arkadaşlar bu arada şurada Türk biri var. Türk. Nerede? Evet bakın burada. bir, iki, üç, dört. En iyisi kimmiş? Normalde burada en iyisi Kanada'ydı ama Amerika önüne geçmiş. Bu da Türkler de on altıncı sırasındaydı ama on dokuza düşmüş. Keşke birinci olsak. Buradan işte dual falan versus falan şey yapabiliyorsunuz şuraya gidip. Bakın şimdi. Artık özelliklerini kullanamayacaklar. Ama ben de niye kasıyor lan? Umarım bir şey olmaz. Bu video inşallah çok uzun sürmez. Öl. Öl diyorum da artık bana şey gerekmiyor ki. Para. Çünkü en iyi özel gücüm var ve ve en iyi şeyim var. Hop kullan. Sesi de azıcık değişik lan bunun.
Arkadaşlar ben bir ikide bir karakter değiştirip duramıyorum. Arkadaşlar bu arada dikkat edin, ben karakterimi Upgrade'de Titan T V ben yapabiliyorum. Neyse. Upgrade'de Titan T V ben yapabiliyorum. Bu arada tam ekran yapamıyorum ama telefonu yakınlaştırarak tam ekran yapıyorum tekrar. Evet arkadaşlar ben kapatayım şunu. Ya yine bir şey yazıyor abi. Bu durmadan bir şey yazıyor yani. Bakın. Neden öyle hiç fikrim yok. Oğlum. Noob'tur herhalde hani. Arkadaşlar bu arada Murder Mystery'de işte annem bana sekiz yüz Robux almıştı bu arada. Bir baktım altı bin, bir tane kılıç var altı yüz Robux. Bir baktım bin altı yüz altmış altı olmuş. Vallahi ya ben oynamam vallahi bu oyunu abi. Çok Robux'lu la. Heh, bakın şimdi nasıl öldüreceğim. Hop! He, ölmedi. Özel güçlü tam hala oyunda ya. M M ikiyi öldürdüm. Oğlum Murder Mystery ne alakalı? Lan o da öldü. Ay! Sarı, kırmızı, tavşan. Ben şu. Bakın bakın. Hop. Bir de ölüyormuş var ya. Hop ben tekrar kullanayım. Kaç kişi kaldık? bir, iki, üç, dört, beş kişiyiz. Belki biri daha vardır ama. Hop yak bak yaklaşıyor. Hop. No bittim şimdi. Oğlum tam da ama üçüncü oldum. Bakın ben bu adamı öldürdüm. Bu arkadaşlar bu arada bu yüzsüz şey çok pahalıymış. Bu arada kafasız Robux'u çok az diyorsunuz yani kafasız olmak istiyorsanız bayağı çok Robux var yani on yedi bin on yedi bin Robux falan.
T V kat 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 kat. Ben ne yapıyorum lan? Bu da katana vardı, ben büyük kılıç aldım. Aa. Neyse siz buraya ilerletin arkadaşlar. İler, ilerletmek istemiyorsanız ben de size özelliklerini gücünü anlatayım. Çizgiye karakterin hareket yönüne doğru hızlı bir şekilde atla. Yani bu hızlandırmanıza işe yarar. Yani bu da süper süper. <coughs> Bu şey. Az önce adam beni şey yapmıştı ya. Diğer maç. Bunu kullanmış. Yani onda bu özellik var ama zıplarken bu da beyaz bir çizgi oluyor ama adamlar nasıl yapıyorsa bilmiyorum. Upgraded yapmış olabilirler çünkü beyaz çizgi yerine mavi çizgi oluyor. Freeze. Topu dondur veya beş saniye geçene kadar durdur. Bunu da bir upgraded yapmışlar. İşte topu dondurmanızı işe yarıyor yani. Bu arada top size gelmiyorken de top tam birisine geliyorken durdurabilirsiniz. Basarak kırıyor. Kalkan. Kalkan işte stand-up sırasında daha zayıf süresi boyunca topu otomatik olarak saptıran bir kuvvet alanı oluşturur. Kuvvet alanı oluşturuyorsunuz. Top size gelirken eğer buna basarsanız ve ekranı basmazsanız otomatik olarak kalkan sayesinde top basmadığınız halde başka bir oyuncuya gidiyor. Kızgın saptırma. Topun hızını altından çok daha güçlü bir sapma hazırlayın yani. Sapma hazırlamak için hazır olun. Bakın şimdi arkadaşlar, top size geliyorken tam da Q'ya basıp Q'ya basıp şey yaparsınız, yaparsınız şey oluyor. Top daha da çok hızlanıyor. Şimdi benim özelliği az önce anlatmıştım ama bir daha anlatayım unutanlar için. Bu İngilizce olursa ben çok İngilizce bilmediğim için işte şey yapacağım. Bakın arkadaşlar şimdi. Bunun özel gücü nasıl anlatabilirim ama Q'ya bastığınızda bu topla size gelirken alakalı bir şey değil. Özel güçlerini kapatıyor yani. Diyelim sizde bu özel güç var. Kızgın saptırma özel güç var. Önündeki adamlarınızda bu özel güç var. Yani benim özel gücüm. Siz kızgın saptırma kullandınız ama o bunu kullandıysa burada çarpı işareti olacaktır. Çarpı olacaktır. O yüzden Çarpı olacağı için bakın mesela şu an onlar kullanabilir. Çünkü benden önce bastılar. Bakın arkadaşlar böyle bug'lar da olabiliyor. Top size gelirken ek, işte ekranda kırmızı oluyor diyorum da. Top size gelirken e, kırmızı karakteriniz kırmızı bildiğiniz gibi ama kırmızı olmayabilir. Onlardan yapacağım şey topa bakmak. Top eğer kırmızı yanıyorsa ama siz kırmızı yanıyorsanız yine de top kırmızı yanmıyorsunuz, yine de top size geliyordur. Bakın şu an hiçbiri diyelim sizde kızgın saptırma şu an aynı serverdaysak burada kırmızı ay işte çarpı işareti olacaktır. Dur! Heh, tamam tamam, ben de kızgın saptırma zannettim şunu. Şimdi platform gökyüzünde yüksekte durmak için yeryüzünde bir platform oluşuyor. Platform top size gelirken de yine alakalı bir şey değil. Top size gelirken şöyle bir şey yapabilirsiniz. Aynı şunun gibi e, hızlıca yukarı çıkabilirsiniz yani. Yere vuruyorsunuz. Vuruyor işte. dört yüz elli T L bu arada, çok ucuz. Yere vuruyorsunuz, sonra yukarıya doğru taş oluşuyor. Taşın üstünde siz oluyorsunuz ve yukarıda olmuş oluyorsunuz. Bunu bilmiyorum. Ha. Kısa bir bekleme süresi ile karakterinizin hareket yönünü gök gürültüsü sırasında ışınlanın. Yani ışınlanın diyor da öyle, öyle bir şey değil. Diyelim arkadaşlar size o bu özellik var diyelim. Bu arada bin iki bin T L, bin iki yüz T L. Ee, çok hızlı bir şekilde buradan şuraya doğru geçebilirsiniz yani. Evet, bunu hiç bilmiyorum. Bu da az önceki anlattığım bu gibi sanırım. Bu bu sefer daha farklı bir şey. Bu sefer şey oluyor. İzleyin beni. Böyle döne döne gidiyorsunuz. Diyelim bakın şunu oyuncu zannedin. Tamam mı? Buradasınız siz. O bahsettiğim özel güç var size. Kullanıyorsunuz. Böyle döne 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 hızlı gitmiş oluyorsunuz. Bunu hiç bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar bu bir baş bir başta başka bir oyuncuyu öldürdüğünüzde topu daha hızlı ve daha hızlı hale getirin. beşe kadar yayılıyor. Benim anladığım şey, birini öldürdünüz. Top şu ortadan başlıyor ya. Top yavaş başlarken yavaş başlıyor ya hep. Daha çok hızlı başlayacak. Dedim şu, şu hıza şu hıza gidecek. Evet. Tekrar yaptık.
O biz özel gücümüzü kullanalım bu arada. Bu arada böyle sesler çıkabilir. Yani sizde gelmiyor ama ses. Çünkü kulaklık bende. Bende kulaklık var. Hoparlör de var ama hoparlörden yine de ses çıkmıyor. Şey böyle e, enerji, kablo, enerji yani. Yüzde yüz enerji nasıl bizden? Yani kablo bir kış kış diye ses gelebiliyor. O yüzden işte boş ver. Hop kullanalım. Bakın nasıl da anladım. Oğlum kasıyor ama sizin için oynayacağım. Ana bu adama geliyor. Oğlum ben neden korktum? Bu arada arkadaşlar yeni karakterimi tanıtayım. Arkamda böyle zincir var. Bunun normalde katana vardı ama ben büyük kılıç ekledim. Bu da yanlarda kılıçlar var. Şu kılıç sahne. Ha bir de şöyle küçük enişte şeyi var. Bu da saç. Bu da yüz. Bu da alt. Bu da üst. Bu ne ya? Lider tahtası kazanın öldürme skor tablosu. Oy! Öldürme skor tablosuymuş. Tablosu. Bakın Türk biri var mı? Bu arada ben belki şurada olabilirim yani. Yüzüncü sırada olabilirim. Çünkü benim bin yedi yüz... Valla en çok kişi öldüren kişi benmişim. Bakın en çok en iyi olan kişi bin beş yüz yirmi dört kişi öldürmüş. İkinci sırada olan kişi bin beş yüz üç yüz ay otuz dokuz kişi öldürmüş. Üçüncü sırada olan kişi bin iki yüz bin iki yüz iki kişi öldürmüş. Ben bin, bin sekiz sekiz yüz seksen altı kişi öldürdüm. Al işte annem geliyor ya. Video gidecek ya. Gidecek diyor da bitecek. Aha da bizimki çıkmış. Ah! Arkadaşlar çok kusura, kusura bakın. Kusura bakmayın. Kasıyor. Ama neyse video bitmiştir. Arkadaşlar bu arada size tekrardan güzel bir haberim var. Ee, şimdi video bitti ya. Ben bir tane daha video çekeceğim. Ama o kasmayacak inşallah tabi. Hadi görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum.